Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün müzedeyiz. Şöyle size nostaljik şeyler göstereceğiz. Eski çağda yaşamış insanların evleri, yaşam tarzları ve uygarlık.
Ya
Ay, bal mumundan yapılmışlar.
bak devirirsin devirirsin ya gel. Bak
Minoş alacağım bebek de bunlardan.
Gerçek gibi.
Ve eski e, tarz tarla kullanım aletleri.
Sultan.
Merhaba. Şu üç az mıydı?
Tırban, tırpanlar.
Şunu ilk defa gördüm ben. Pancar sokma şey mi acaba? Olabilir. İkisi vardı ama üçü de iki tane var.
Aa, bu.
Bu şeyler çekti ya.
Evet. Aa, bunlar çok güzel. Bunlar ne? Bunlar ne? Bilmiyorum. Eski çağ toprakları mı? Çok güzel.
Niye yaz yazmamışlar ki? Ne acaba bunlar?
Toprakta ne toprak, kaya falan. Aa, bu bizim çocukluğumuzda vardı. Bunlar çakıyorduk, çakıyordu. Bunlar ateş yakıyordu, çakmak taşları.
Çakmak taşı ya.
Biz bunlardan hala var bizim köyde. Bakayım çıkıyor mu çıkmıyor.
Böyle birbirine çakınca.
Evet. Yanıyorlar. Ve YouTube'umuzun kanalı Mina.
Hayır.
Ve Mina geziyor.
Kadının saçı yerde.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Eda kadının saçı yerde. Kadının saçı da
Şş, tamam ellemeyin. Yasak yasak ellemek.
Yo, buranın içine bile giriyorlar ki. Evet, bak gözü de yok.
Hamur açıyorlar.
Aynı gerçek gibi la.
Baba.
Mina. Ve böyle eski çağlarda turşular, değirmen taşları, sepetler, hepsi eski çağa ait antika.
Turşular da var ya. Alsak mı bir tane ne?
Ay, şunu da göstermek istedim. Bu çok güzelmiş. Ben bundan istiyorum. Nerede bulacağım ben bundan? Çok güzel. Ve halı dokumacılık eskiden daha da meşhurdu biliyorsunuz. Bu perdeler şimdi meşhur oldu arkadaşlar. Halılarımız, doku, dokuma şekilleri, dokuma makinesi, daktilo.
Eden gidiyor.
Evet.
Eymen
Beni de
Aa.
kar yağmış.
çek.
Eymen kar yağmış, odun taşıyorlar bak.
Beni de çek. Var ya.
Ve kar yağmış buzlar sarkardı. Bunlar bizim çocukluğumuzdaki görseller. Çok güzel yapmışlar. Burada odun kesimi. Bu sonbaharı anımsatıyor, evet.
Yaz yaz. Yaz mısırlar olmuş.
Evet oğlum, motor çok güzelmiş.
Adam çıplak dışarıya çıkmış anne.
Burada tırpanla otlar biçiliyor arkadaşlar. Bunu on yansıtmışlar. Burası da bahar galiba.
Oo, ot da var, ot da var, kazma da var.
Yeni bahar.
Burada kış kadın evi doğru gözüküyor.
Adam.
Ve Mina hepsini inceliyor şu an.
Da soba. Anne, ay. Burada da yağ.
Evet oğlum, onlar da bahçe yine e, ekme, biçme, sökme işlemleri için kullanılan el aletleri.
Geleceğim. Aa, geleceğim. Anne. Televizyonlara bakın.
Hava, toprak.
Bak burada televizyon var.
Şöyle toprağa bakalım orijinal mi? Bunlar köpükten görsel amaçlı yapılmışlar.
Bak Ecrin. Anne.
Hasatlar. Havucun nasıl döngüsü.
Anne. Anne.
Burası ne Eymen? Sen anlat bize.
Ben soru cevap bilmiyorum. Bak biz burada böyle.
Hmm, bu ışıklardan dolayı ama buradaki görseller olmadığı için anlayamayız. Ve arkadaşlar burayı göstereyim size yine. Elekler, sepetler hepsi. Bunlar köy yemeklerini koymuşlar. Çok tatlı duruyor sepetlere. Nohut yemeği, nohut yemeği. Bulgur pilavı, mercimek çorbası, fasulye. Bu da siyah fasulye, sarma. Ve yine tekrar aletleri gösterelim arkadaşlar. Bunlar da sökme biçme. Küçük bir tarım fuarı gibi düşünün. Öyle yapmışlar. Gel anneciğim bir. Bak sana göstereceğim şey var. Ve şöyle eskinin makineleri var. Mina gel bir.
Bak ay çok gerçek ya.
Elle. Sana alacağımız bebek. Çekmiyorsun. Yumuşak davran.
Aa, ben bunu gerçek adam zannediyorum.
O zaman bir bana bay bay yapın.
Şey,
Hoşçakalın. Mina.
Bay bay Epey Coş. Bay bay. Anne.
Hoşçakalın. Ambarköy'e geldiğinizde küçük bir tarım müzesini gezmeyi unutmayın.